Bugün Tara çıkarttım arkadaşlar. Büyük kutudan Tara çıktı. Tara çıktı. Tara çıktı arkadaşlar. Ulan hayalimdeki karakter çıktı Tara. Tara çıktı arkadaşlar. Abi hemen bundan çıkarım ben. Tara çıktı arkadaşlar. Tara. Tara çıktı abi. Bu, bu nasıl bir şans? Tara çıktı arkadaşlar. Tara Tara. Hayalimdeki karakter bu, bu hesaba çıktı. Ulan ya. Arkadaşlar. Hayalimdeki karakter bu, bu hesaba çıktı. Abi Tara çıktı ya. Arkadaşlar. Efsanevi çıksaydı bu kadar sevinmezdim. Aa, sen şuraya geç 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 geç. Şöyle alayım ben seni Daryl'cık. Abi ama ta, Tara da bu seviyelerde az vuruyor be. Ali sana me meydan okuyordum Ali. Gördün mü Tara çıkarttım. Senin destansın varsa bizim de gizemlimiz var kardeşim. G gizemli daha değerli. Oh mis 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 gibi alıyoruz adamları. Arkadaşlar Tara çıktı ya. Tara çıktı yemin ederim ya. Böyle bir şans yok ya. Abi ya. Hayalimdeki karakter bu hesaba çıktı. Arkadaşlar Tara'nın mavi Tara ne? Mavi Tara beş yüz yıllık şey istiyor. Ve ben de kostümün yani ya, yani eğer ma mavi Tara dükkanı gelirse onu alacağım. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar Tara çıktı ya. Hala inanamıyorum arkadaşlar, on beş karakterimiz oldu. Şu zamanda bile Crow çıktı ya. Ay ne Crow, Tara. Ali bak bak Ali. Gö gözün Tara görsün Tara. Abi çok güzel abi, çok sevindim arkadaşlar ya. Yemin ederim çok sevindim ya. Hayatımda ilk defa Tara oynuyorum. Bu, bu, bu arkadaşlar bu, bu sabah daha saat e, bir, birken ben e, top oynuyordum ve hayalim neydi biliyor musunuz mu? E, o toplam elli tane kutu açıyordum ve ana hesabıma Tara çıkartmıştım. Hayalim gerçek oldu yani şu anda. Yani a, a, Allah sayesinde olduğuna inanıyordum ben yani.
Ulan iki bin dört iki bin yedi yüz kupada Tara çıkarttım. Yakın zamanda üç bin kupada olacağım. Ulan üç bin kupada on altı karakterim olacak. Şöyle ikinizi aynı anda alayım. İkinizi aynı anda alamadım ama ikinizi de aynı on saniye içinde aldım veya beş. Arkadaşlar ya. Hala yani çok sevinçliyim. Yemin, yemin ederim yani. Keşke ana hesaba da çıksa. Bu arkadaşlar şey var. E, büyük mücadele var. Büyük mücadelede on yıldız jetonu verdi kazandım diye. Sonra ben bir tane daha maç yaptım. Onu kaybettim. Sonra e, o, o, o kutuyu açayım dedim, Tara çıktı. Bir kere daha mı oynasak lan şampiyonluk mücadelesini? Hadi oynayalım arkadaşlar. O kadar bana Tara çıkarttığı için. Eğer, eğer bana Tara çıkartmasaydı oynamazdım. Şu anda kalbim küt küt atıyor arkadaşlar. Hayalimdeki karakteri çıkardım lan bildiğin. Şunu alayım. Ya kardeşim siz kimsiniz ya? Taram var lan, taram taram. Taram var benim. Ama öldüm. Abi Tara bu da iyi değil ki. Ne? Neyse arkadaşlar. Bir, birazdan ben şu video bittikten sonra a, a, ana hesaba geçeceğim. Sonra ana hesapta şey yapacağım. A, a, ana hesapta bir tane maç yapacağım hesaplaş. Ay şey bu bu büyük mücadele, şampiyonluk mücadelesinde ve Tara'yı çıkartmaya çalışacağım ama çıkmayacağına inanıyorum ben yani çok da. Yani çıkabilir, çıkmaya da bilir. Hepsi olabilir yani. Abi adamlar da aldı biz ya. Şu Nita var ya ac- acayip çok yük almış. Ay elmas almış. Şu Nita'yı alabilirsek diğerleri kolay da. İşte Nita da hep bizden uzaklaşıyor. Ah be. Abi ama olsun, canı sağ olsun Supercell'in. Tara'yı verdi ya bana. Ulan Spike isteseydim herhalde sabah Spike vereceklerdi. Ve yenildik evet. Ama olsun abi. Ben Tara'yla hesaplaşma oynadım. Abi ben bir gözlerime uyuyacağım acaba Tara mı çıktı diye. Şunu alalım. Bir bakayım. Vallahi Tara çıkmış. Şuradan Tara'yı buraya koyalım. Uf. Şöyle Ali'ye de yazalım. Ali, Tara çıktı. Öne geçtim. <laughs> Ya, ya arkadaşlar şu, şurada bir de hesaplaşma olsa hep. Vallahi ben her sene şampiyon oldum burada yani her seferinde. Abi ya. Hayatımda ilk defa Tara oynuyorum. Yani Montaj Stars al beni, Montaj Stars al beni. Hatta al sana al, alma sana alma. Çok da umurumda değil. San, sanki bir şey olacak bana. Sanki ünlü olacağım, bana abone olacaklar. Şunları alayım. Of of. O, o da öldü, o da mal gibi. Şu koltuğu alırım ben ya. Şu koltuğ zaten bebek işi. Yanlış yere attı ultiyi. Ona mı öldürecek beni, öldürecek öldürecek. Şu Bull'u öldürürsek Penny zaten kolay. Ama öldüm. İşte. Penny'e kolay dedik, Penny bizi öldürdü ya. Ama olsun. Yani, yani arkadaşlar ta Tara'yı ben ana hesabı istiyordum. Bu, bu hesaba çıktı. Ee, benim arkadaşlar ana hesabıma da sekiz yüz seksen sekiz kupada şey çıkmıştı. Max çıkmıştı. Şu anda iki hesabımda da bir tane gizemli var yani. Hadi abi ölsen de ya. Bıraktı peşimi ama ölmedi. Onu ben şu yükleri alıp öldüreyim. Abi hayır gelme ya. Primo gelme. Ya abi hayır ya. Abi iki tane boksörün arasında beni ederlerdi. Neyi yükselteceğiz yani? Rosa'yı mı yükselt? Azarlar. Tan Tara'yı arkadaşlar güzel oynamaya çalışıyorum. Çünkü Tara benim oyundaki en sevdiğim gizemli yani. O oyun eğer Spike, Crow yani o, o oyunda efsanevi olmasaydı, yani hiçbir efsanevi olmasaydı Sandy dışında en iyi karakter şey olacaktı. Tara olurdu. Çünkü zaten Sandy en kötü efsanevi yani benim için. Sandy'yi sevmiyorum ben. Sandy çıksa yani sevinirim de o kadar da sevinmem yani.
Hadi be öl. Heh. Şu Tara'yla şu Poco'yu alalım. Poco'yla aha iki tane adam iç içe. Çok severim böyle dedi. Ama Rosa sen benim kilimi çaldın. Şimdi ben de senin kalbini çalacağım. Yani hiç kusuruma bakma maalesef. dört, dört kişi kaldı ve on bir yüklü bir Tara. on bir yük. Şunların ikisini aynı anda aynı yere sokarsam ölün. Uf abi iki kişi aynı anda öldürdüm. İki kişi aynı anda öldürdüm. Ve arkadaşlar bu videoyu burada yavaş yavaş bitirelim. Efendim. Bir, bir tane daha maç yapalım hatta arkadaşlar. Bir tane daha maç yapıp videomuzu bitirelim. Huh. Hayatımda hiçbir zaman bu kadar mutlu olmamıştım. Max çıktığında bile bu kadar sevinmedim. A- ama herhalde bana Max çık çıktığında Max daha yeni yeni oyuna gelmişti. Evet. Max bana çıktığında arkadaşlar e, ana hesabıma daha yani o, o oyuna iki üç hafta önce gelmişti. Hatta bir, bir, bir hafta önce bile olabilir. <coughs> Penny ne oldu? Ya arkadaşlar aha benim iki tane süper enderim eksik. Bir tane gizemlim var. Şu şu Penny öl. Heh, Penny, Penny'yi öldürdük. Sıkıntı yok şu anda hiç. Şunu da öldürürsek çok güzel olacak. Şu El Primo da iş çıkartabilir başımıza. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Gel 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 gel. Gel sen şuraya git. Şuraya gel, şuraya gel. Uf uf. Çok güzel aldık. Öl. Öl lan. Öldürdük, tamamdır. Bunu da alalım. Oo, o, orada mısın sen Rikocuk? Sen bir şuraya git. İşte bu. Evet arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Daha çok yani böyle video çekemem daha çok. Çünkü yani anlatamayacağım yani. Çünkü arkadaşlar yani, yani ben başka bir videoda Tara çıkartabileceğime inanmıyorum. Şunu da Tara'ya verelim. Tara'yı da yükseltelim. Evet arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Daha çok e, Brawl Stars videosu gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.